Evet değerli arkadaşlar, cümleten selamünaleyküm. Şu anda Edirne'de gezmeye devam ediyoruz. Edirne'de şimdiki uğrak yerimiz Edirne Büyük Sinagogu. Şu anda sinagogun arka kısmındaki vakıf kültür sanat eseri, şey sanat evi olarak kullanılan arka binanın önündeyim. Arka bina gördüğünüz gibi tuğla, kemerleri kesme taş olarak inşa edilmiş bir bina. Bu binalar e, bin dört yüz tarihi bin dört yüz doksan ikilere dayanan Avrupa'da işte rahatsız eden Yahudilerin Osmanlı'ya sığınmaları sonucu buralara yerleşen Yahudilerin, e, Sefarad Yahudilerinin yaptırdığı binalarmış. Evet, şu girişteki kemerli giriş bölümü gerçekten etkileyici. Bu binaların mimarı Fransız French Depre. French Depre yaptı, yapmış. Evet, binaların alt bölümü de var. Şu anda sanat evi olarak kullanılan binanın arka yüzü burası. Hemen bu aradaki boşlukta sinagogun ana bölümü. Sinagogun ana bölümü kesme taşlarla inşa edilmiş. Evet, az önce dediğim gibi bu binaların inşasına bin dokuz yüz altı yılında başlanmış. bin dokuz yüz yedi yılında bitirilmiş, ibadete açılmış. Daha önce Edirne'de on üç, e, sinagog varmış. Ya, cemaatle, Yahudi cemaatlerinin kullanıldığı. Onların zarar görmesi, eskimesi, yıkılmaları sebebiyle bu bina inşa edilmiş. Şimdi sinagogun ana kapısına doğru sinagogun ana kapısına doğru geldik.
Evet, böyle gösterişli iki yuvarlak bir e, köşeli sütun merdivenleri karşılıyor. Hemen buradan ilerliyoruz. bin dokuz yüz yedi yılında inşaatı tamamlanıp bitmesine rağmen bugüne gelene kadar gördüğünüz gibi sinagog bu hallerden restore edilerek bugüne gelmiş. Görüyorsunuz, ne çatı var ne kubbe. Bu sinagog Türkiye'deki en büyük, Avrupa'daki üçüncü büyük sinagogmuş. Evet, uzaklardan görünen kubbe kısmı orası.
bin dört yüz doksanlı yıllarda Portekiz'de yaşayan Yahudileri Portekiz Kralı ya demiş dininizi değiştirin ya da ülkeyi terk edin demiş. O yıllarda işte, e, Portekiz'den ülkeyi terk eden Yahudiler e, buralara gelip Osmanlı'ya sığınarak buralara gelip yerleşmişler. E, bu sinagogun cemaatine Portekiz cemaati de deniyormuş. Bu yüzden Portekiz'den yoğun olarak gelenler olduğu için. Evet, burada oturma yerlerinde isimler de var. Bu isimlerin manasını bilmiyorum. Hepsinde varmış. Kimisi sökülmüş, kimisi hala yerinde duruyor. Evet. Giriş kapısının üstünde üç pencere üzerinde renkli camlar. O yuvarlağın içine kendi yıldızlarını da koymuşlar. Bu yönde de yine büyük bir yuvarlak içinde kendi yıldızları, renkli camlar var. Üst katlara çıkış yok. Üst katta var. Bayağı da geniş bir üst kat var. Ama üst katlara çıkış yok. Avizelerin altı da yıldız. Süleyman Yıldızı. Evet değerli arkadaşlar, Edirne'den, Büyük Sinagog'dan hepinize hoşça kalın.